Merhaba arkadaşlar, Pasaportsuz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir diyorum. Evet, Trump başa geçti. Başa geçtikten sonra hızlı adımlarla hemen sözünde durduğu gibi işlemlere başladı. Size sözlerime başlamadan önce tek şunu söylemek istiyorum. Panik yapmayın, sakin olun. Evet, yani Amerika'ya yasadışı yollarla geldiniz çoğunuz. Buradan Türk arkadaşlarıma sesleniyorum. Sınırı geçtiniz. İltica başvurunuzu yaptınız. Bir kısmınız işte gününü aldı hakimden. Bir kısmınız görüşmelere gitti, işte devamına gidecek falan. Bir kısmınız oturum izni aldı. Yani şu anda eğer sınır dışı, yasadışı yollarla sınırı geçmiş, Amerika'ya girmiş, hiçbir suçunuz, yani ağır suçunuz yoksa geldiğiniz ülkede veya burada yapsanız zaten yakalanırsınız da. Yani siciliniz temizse ve iltica başvurunuzu yapmışsanız, yalan söylemeden yani davanızı başlatmışsanız <clears throat> şu anda korkmanız gereken bir şey yok. Yani hakim karşısına çıkmadan sizi hiç kimse deport edemez. Öncelikle onu söyleyeyim. Ha, peki kimler deport ediliyor? Durum ne diye sorarsanız şu anda Amerika'dan deport edilenler işte yasadışı yollarla gelmiş, ilticada bulunmamış veya bulunmuş, bütün davalarından ret almış, deport kararı çıkmış olanlar. Yani ülkeden gitmesi, deport edilmesi veya gitmesi gerekenler, ne bileyim ağır suçlular, bunlar yakalanıyor. Şu anda ICE polisi yerel polislerle, ortak çalışmalarla işte bir kota koyulmuş, işte 1200-1500 arası diye. Yani bunun için tabii yani yaptıkları baskınlarda aralarında yani normal insanlar da olabiliyor. Ne bileyim yasal, vatandaş, greencard veya gelmiş işte davasını başlatmış. Onlar da sorguya çekilebilip veya işte karakola götürüp sorguya çektikten sonra serbest bırakılabiliyorlar. <clears throat> Yani durum şu anda açıkçası bir panik havası var ama böyle dediğim gibi panik olmanızı gerektirecek bir durum yok. Yani öncelikle size bunu söylemek istiyorum. Sakin olun. Yani her yerde yok efendim 80 bin Türk'ü sınır dışı edecekmiş, şuymuş, buymuş. Yani yalan bunlar. Şu anda Amerika'nın nüfusu yaklaşık 350 milyon ve 11 milyon Kaçak, yasadışı veya sınırdan geçmiş insan olduğu biliniyor. Yani peki bana sorarsanız sen nasıl geldin diye. Ben vizem vardı. Üçüncü gelişimde Amerika'da kalmaya karar verdim. Kalış sürecimde de 6 ay dolmadan bana ve burada verilen yasal turist olarak 6 ay dolmadan statümü öğrenci vizesine çevirdim. Öğrenci olarak yasallığımı devam ettirirken de evlendim. Ve yasallığımı koruyarak daha sonra çalışma kartımı aldım, green kartımı aldım. Sonra da vatandaşlığımı aldım. Yani her şeyi sırasıyla yaptım. Evlenme aşamasında avukatımı bana dedi, işte dedi okula da bu sırada devam edip yasallığını korusan iyi olur dedi. Niye dedim? Yani her ihtimale karşı işte evlilikten dolayı dedim, ciddi gerçek evlilik yani. Çocuğum var, bilmem ne var. Yani sahte yapsam hadi korkayım, yasallığımı koruyayım yani diye de öyle tavsiyelerde de bulunuyor. Tabii yani okulu bıraktım tabii evlendikten sonra. Neyse <clears throat> yani konunun özeti şu, fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Şu anda ICE polisi yani yoğun New York, New Jersey, Chicago filan buralarda ağır baskınlar yapıyorlar. Dediğim gibi yani elleriyle kovmuş gibi buluyorlar. Çünkü zaten bunlar daha önce çalışması yapılmış kişiler. Yani nereden, kimin, nerede olduğu az çok biliniyor. <clears throat> Sizin yapmanız gereken sadece sakin olmak. Eğer şu anda bir Türk olarak işte sınırdan gelmiş, ilticanızı başlatmış, avukat yoluyla ve avukatsız bir mahkeme günü bekliyorsanız, hiçbir suça da karışmamışsanız endişelenecek bir şey yok. Ha, diyelim ki ICE polisi geldi. Yani size gelmeyebilir. Yani bulunduğunuz yere geldi. Belki başkası için geldi. O sırada size soru sorabilir. Yani sessiz kalma hakkınızı kullanabilirsiniz. Hemen yani avukatınızın tabii ki numarasını ezberleyin. Her ihtimale karşı telefonunuz elinizden alınırsa. Ne bileyim evraklarınızı yanınızda taşımaya özen gösterin. Yani çünkü size sorduklarında statün nedir filan diye rahatlıkla gösterebilir. İşte buyurun ben işte avukatım diye de olursa daha iyi olur. Avukatımın ismi şu, numarası şu. İşte ben davam numaram şu, alien number dedikleri bir numara veriyorlar işte. Dava dosya numaram bu, bu, bu. Ben işte mahkeme gününü bekliyorum. Bitti. Yani sizi karakola alıp götürseler bile oradan serbest bırakırlar. Tek yapmanız gereken sakin olmak. Yani şu anda birçok sahte sahte işte paylaşımlarda bulunuyor ki yani etkileşim almak, işte izlenmek için filan. Yani o yüzden size söylemem gereken tek şey arkadaşlar, sakin olun. Yani çoğunlukla şu anda Trump hükümetinin yaptığı, işte Biden hükümeti tarafından işte yasadışı yollarla gelmiş Güney Amerika tarafından, işte bu Ekvador, Venezuela, Honduras, El Salvador gibi ülkelerden gelenler var ve bunlara Biden hükümeti çalışma izni falan vermiş.
Kanun nezdinde. Şu anda Trump bunları iptal ettiği için otomatikman bu insanlar statüsüz duruma düştüler. Yani hiçbir statüsü olmayan bir pozisyona düştüler. İşte dediğim gibi yani ağır suçlular, burada kaçak bulunanlar, kaçak bulunan derken işte adam gelmiş 1-2 yıl önce hiç ilticaya falan başvurmamış. Yaşıyor, çalışıyor her neyse. Yani evlenmiş de olabilir ve evlenmiş derken tabii Amerikan vatandaşıyla da evlenmiyorlar. Kendi ülkesinden biriyle evleniyor. İspanyol, İspanyol'la örnek veriyorum işte. El Salvador'la El Salvador'la evleniyor. Çocukları oluyor. Çocuklar okula gidiyor. Amerikan vatandaşı ve bu insanlar yakalanabiliyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bu tür durumlar da oluyor. Yani şu anda bana birçok soru geliyor. Yani tanıdıklarımdan geliyor, arkadaşlarımdan. Abi durumumuz ne olur? İşte ben işte ilticam geldim, başlattım. İşte çalışma kartımı aldım, ehliyetim var. Ne yapmam lazım? Hiç işine git gel yani. Yapman gereken bu. Eğer burada bir aracınız varsa da mutlaka kesinlikle bakın. Aracınızın her türlü evrakları tam olsun. Sigortanız olsun, arabanızın register'ı kaydı mutlaka olsun. İşte New York gibi eyaletlerde yaşıyor. Eyaletten eyalete farklılık gösteriyor. Biz burada her sene inspection denilen arabayı muayeneye sokuyoruz New York'ta. Inspection'ınız mutlaka olsun ve arabaya binmeden önce eğer geceleri çalışıyorsanız mutlaka arabanızın plaka ışığına dahi bakın. Yani farlarınız yanıyor mu, sinyalleriniz yanıyor mu, işte frene bastığınızda ışığınız yanıyor mu, plaka lambaları yanıyor mu? Yani sizi polis normal bir trafik polisi olarak düşünün. Bu sebepten durdurabilir. Bir plaka ışığınız yanmıyor veya stop lambanızın biri yanmıyor diye durdurabilir. Durdurduğu sırada da yani size tabii ki karışmıyorlar genelde ama olur da olur yani baskı gelmişse yukarıdan, ortak çalışması gereken bir yerel polisse bulunduğunuz yerde size tabii ki sorusu olacaktır. Yani kimliğinizi görebilir miyim, statünüz nedir falan diye sorular sorabilir belki. Yani bir plaka ışığı yüzünden yakalanıp yani eğer <laughs> yasa dışıysanız deport edilme şansınız olabilir. Dediğim gibi deport edilirken de yani en son şunu söylemek istiyorum. Diyelim ki geldiniz, işte hiçbir kaydınız, küreğiniz yok, hiç ilticaya başvurmadınız. Ve şans eseri yani sizin için gelmeseler dahi bulunduğunuz bir yerde yakalandınız, gittiniz. Sizi yine bir sorguya çekiyorlar orada. Bir korku mülakatı denen bir olay var. Yani eğer gerçekten ülkenize döndüğünüzde canınızın tehlike altında gireceğini gösteren ne bileyim kanıtlar sunabilirseniz, o anda söyleyebilirseniz hakim karşısına çıkarılıyorsunuz. Hakim de ikna olursa yine bu süreçte ülkede kalabiliyorsunuz. Yani deport edilme gibi bir şey yok. Yani şu anda zaten Venezuela'ya bir uçak gönderdi. Uçak geri geldiği için Trump bayağı bir didişti Venezuela başkanıyla. Şu anda ilk aşamada insanları göndermiyor. İlk aşamada yani Bir ada var galiba. Hapishane 30 bin kişi kapasiteli. Şu anda bu yakalananları oralara koyup ondan sonra yavaş yavaş gönderecek. Yani Amerika'dan deport öyle kolay kolay yakalandık, hadi ilk uçakla ülkene gönder. Öyle bir şey yok. Yani o yüzden size söylemem gereken tek şey, sakin olun. İşinize gücünüze bakın. Evraklarınız tam olsun. Tam değilse bile eğer bir yılı doldurmamışsanız, diyelim ki 9. 10. aydasınız. İlticaya başvurmadınız. Halen düşünüyorsunuz. Eğer Amerika'da kalacaksan kardeşim hemen ilticana başvur. Kalmayacaksan da <laughs> bence affedersin göt korkusuyla yaşayana kadar ülkene dön yani. Söyleyeceğim bu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Pasaportsuz kalmayın. Haftaya Amsterdam gece hayatıyla birlikteyiz. Görüşmek üzere.